Bu ikizkenar üçgenlerin taban açıları yetmiş beşer derecedir. Buraya yetmiş beş yazalım. Buraya da yetmiş beş. Şunlara da şöyle yetmiş beş yazmış olalım. Şimdi D E B C'ye paralelmiş. O zaman şuradaki açı da yetmiş beş olur. Biz buradan A C'nin F E'ye de paralel olduğunu görmüş oluruz. Çünkü burada yetmiş beş var. Burada da yetmiş beş var. Buranın otuz, buranın da otuz olduğunu biliyoruz. Şimdi bunu çözerken bumerang kullanmayı tercih ediyorum. Şurada bumerang ya da ok ucu dediğimiz bu şekil için otuz artı yetmiş beş artı otuzun x'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bunu farklı şekillerde de çözebiliriz. Böyle bir çözüm tercih ettim. X buradan otuz artı otuz altmış, yetmiş beş daha yüz otuz beş derece gelecektir. Doğru cevap D şıkkında. üç tane eş doğru parçası şeklindeki çubukları ancak şekil birdeki gibi birleştirirsek bir eşkenar üçgen olduğunu söyler bu şeklin ve x'e altmış derece deriz. İkinci ve üçüncü şekillerde birleştirdiğimiz zaman çubukları y'yi ve z'yi kesin olarak bilme şansımız maalesef ki yoktur. Doğru cevap A şıkkında. L noktası A B'nin tam orta noktası olduğundan dolayı A L B üçgeni ikizkenar üçgen olacak. A L ile L B birbirine eşit gelecektir. Tepe açısı yüz on derece olduğundan taban açıları otuz beş derece olarak gelecektir. Şurası da doksan derece olduğundan bu ortadaki açımız da otuz beş derecedir diyebiliyoruz. Şimdi doksan, otuz beş ise diğer açımız elli beş gelmelidir. Yine buradaki açı da elli beş olacak. yüz on, elli beş ve x'in toplamı yüz seksen olacağından dolayı x buradan on beş derece olarak bulunur. Doğru cevap C şıkkında. D E ile D B birbirine eşitse bu üçgenimiz ikizkenar üçgendir. Taban açıları birbirine eşit ve kaç derece olacaktır? Hesaplayalım. yüz seksenden kırk dördü çıkartıp ikiye böldüğümüz zaman altmış sekiz gelmekte. Onun için taban açılarımız altmış sekiz derece olmakta. Şimdi burada da bir ikizkenar üçgenimiz var. Bunun da eş taban açıları otuz dörder derece gelecektir. Bu açıyla bu açı da birbirine eşit olduğundan dolayı buraya da otuz dört derece diyebiliriz. Şimdi bu üçgene bakalım. otuz dört ile kırk dördü topladığımız zaman x'e eşit olduğundan x'imiz buradan yetmiş sekiz derece ile doğru cevabımız C şıkkında gelecektir.
Buraya alfa, buraya da alfa diyelim. Şu açıda alfa olacak. Buraya beta, buraya beta diyelim. Bu açıda beta olacaktır. Şimdi bu üçgenin iç açıları toplamına bakalım. Alfa artı beta artı x'in yüz seksen olduğunu söyleyebiliyoruz. Bir de A B C üçgeninin dış açılar toplamına bakalım. Dış açılar toplamı bir üçgenin üç yüz altmıştı. Şöyle çekersek de buranın yüz seksen eksi y olduğunu görebiliriz. Hemen dış açılarımızı işaretleyelim. Bu, bu ve bunu toplayacağız. üç yüz altmışa eşitleyeceğiz A B C üçgeni için. İki parantezinde alfa artı beta artı yüz seksen eksi y eşittir ne oldu? üç yüz altmış oldu. yüz sekseni diğer tarafa attım. Burası yüz seksen gelmiş oldu. Ve bu iki e, denklemi taraf tarafa çözmeye çalışalım. Daha doğrusu alfa artı beta'yı yok etmeye çalışalım. Şöyle ki bu üstteki denklemimizi eksi iki ile çarpıp aşağı yazıyorum. Eksi iki alfa artı beta olur. Eksi iki x olur. Eşittir. Eksi buradan ne deriz? Ee, üç yüz altmış deriz. Bunları taraf tarafa topladığımız zaman şunlar gitti. Eksi iki x eksi y eşittir. Eksi yüz seksen ise iki x artı y de yüz seksen olarak A şıkkında bulunacaktır. Beşinci atışı yaptığı zaman beşinci atış seksen dört derecelik bir açı ile gittiğine göre demek ki şuralarda bir yerlere gitmeli. Yani biraz daha üste çıkaracak olursak eğer biz bunu, şu açı yetmiş dörtten daha küçük bir açıdır. Yani seksen dörtlük bir açı yapmaz. O zaman yetmiş dördün altına indirmeye çalışacağız beşinci atışımızı. Mesela şöyle deseydik, M'ye gitmiş olsa bu beşinci atış hangi açıyla vurmuş olurdu? Bunu bir hesaplamaya çalışalım beraber. Bundan önce de alfalara bakmamız lazım. doksan, yetmiş dört ve burada dört alfa mevcut. Hemen dört alfa artı doksan artı yetmiş dördün ne yaptığını söyleyelim. yüz seksen. O zaman alfamız da buradan dört derece olarak gelmiş olsun. Peki eğer beşinci atışımız M'den vurulmuş olsaydı, M'yi vurmuş olsaydı, burada iki alfa, işte burada x diyelim, burada da doksan var. Bunları toplayıp ne yapacağız? yüz seksene eşitleyeceğiz ya da iki alfa ile x'i toplayıp doksana eşitleyeceğim. Öyle yapalım. iki alfa artı x eşittir doksan ise, şimdi iki alfa sekizdi. X'in buradan ne geldiğini göreceğiz. seksen iki geldiğini görmüş olacağız. Yani beşinci atış buraya gelmiş olsaydı seksen iki derecelik bir açıyla vurmuş olacaktı. seksen dördü arıyoruz biz. Peki eğer N'yi vurmuş olsaydık beşinci atışta, şöyle N'yi vurmuş olsaydık buradaki şu üçgenin iç açılarından buradaki açıyı hesaplayabiliriz. Buraya da Y diyelim. Y artı alfanın doksan olması lazım. Çünkü diğer doksan burada. Alfa da burada dört olduğundan dolayı Y'nin ne yaptığını seksen altı geldiğini görmekteyiz. E ne oldu? seksen dördü aşmış olduk. Peki. Şurası da seksen altı. Demek ki seksen dört dereceyle vuracaksak şu ortada bir yere vurmamız gerekiyor. M ile N arasında olmalıdır beşinci atışımızın gittiği yer. Doğru cevabımız E şıkkında.